Belki de birçoğumuz yazları gittiğimiz yerleri kış mevsiminde hiç deneyimlemiyoruz. Bazen çok merak ediyorum. Hiç sıkılmadan, bıkmadan bu kadar sakin bir alanda saatlerce, günlerce nasıl kalabiliyoruz diye. İçimize yüklenen bu enerjinin kaynağı hiç şüphesiz ki topraktır. Sonsuz uyaranın olduğu şehirde yapacak o kadar çok şey olduğu halde bir türlü sakinleşip doya doya yaşayamıyoruz ve sürekli sıkılıyoruz. Yalnız kalmış bu güzelim yaban alanlarımız tıpkı yalnız insanlar gibi. İnsanoğlu eğer sosyal bir canlı türü ise yaşadığımız güzel dünyamızda öyle olmalıdır. Çünkü biz yabanın bir parçasıyız. Herhalde şurada saatlerce dursak o kadar çok hareketli, dinamik yaşayan canlı var ki etrafta gördüğümüz. Kuşlar, karşıda kuğular var, karamekeler var, karabataklar var. Şahin sesleri duyuyoruz. Arka taraf alabildiğince en yakın yerleşim yeri 80-90 kilometre ötede. O da küçük küçük kasabalar. Her taraf orman. O kadar sık doku var ki içeride, o kadar vahşi bir yer ki. Su bütün canlılara hayat veriyor. Bir tarafında deniz var, bir tarafında tatlı su var. Denizin biraz karıştığı yer, ondan sonrası tamamen tatlı su. Deniz içerilere kadar giriyor. Herhalde anlamışsınızdır buranın nasıl bir tarif olduğunu. Deniz tatlı suyla karışıyor, yükseliyor, sonra içeri giriyor. Daha sonra çekilirken ön tarafına kurulan barajlardan, yine dalganın koyduğu barajdan ön tarafı kapanıyor. Ve tatlı suyla tuzlu su içeride bir sürü canlının hayatını devam ettirmesini sağlıyor. Ormanın içerisini su basıyor. Subasar ormanları. Yani Türkiye'nin en kuzeybatısındayım. Daha evvel de gelmiştim buraya. Bu defa da Aslan'la geldik. İğneada'dayız. Buradan ötesi artık Bulgaristan. Bu kadar az insanın yaşadığı yerde diğer canlıların hayatını idame ettirmesi daha kolay oluyor tabii ki. Çakalı, domuzu, kuyruklu kartalı, susamuru, tilkileri, o küçük, o kadar çok, çok çeşit tilki var ki burada saz tilkisi var. Orman tilkisi var. Demin de izlerini gördük zaten. Az önce gördüğümüz kuğu bir taneydi. İkiye çıktı, şimdi üç oldular. Muhtemelen onlar tabii eşli olduğu için dördüncü de içeride. Suyun üzerinde o kadar ağır, o kadar güzel hareket ediyorlar ki gövdeleri kocaman olduğu için aşağı yukarı 600-700 metre öteden kafalarının şekli bile belli. Kafalarını daldırıp suyun içerisine girip çıkıyorlar arada. Kuşların çığlıklarına bakın. Şimdi bu mevsimde kışın tam ortasındayız. İğneada'da ne var ne yok etrafı bir gezeceğiz. Görüp anlamaya çalışacağız. Daha evvel bu mevsimde İğneada'ya gelmemiştim. Aslan da merak ediyordu. Birlikte geldik. Şimdi gezeceğiz.
Biz her fırsatta tabiatla ilişki içerisindeyiz. Bunu sağlık olsun diye yapmıyoruz. O bizi duyularımızla iletişim kurarak çağırıyor. Ama şunu da biliyoruz ki fiziksel, ruhsal ve fizyolojik sağlığımıza, konsantrasyon yeteneğimize, yaptığımız işlerdeki beceri ve yaratıcılığımıza, tabiata karşı olan duyarlılığımıza da olumlu etkileri var. Bu aslında şimdilerde farkına vardığımız bir durum değil. İnsanoğlu tabiatın bu etkilerinin varlığından çağlar öncesinden beri farkında. Aslan işte bu da doğanın kanunu. Sert darbelerle, dalganın darbeleriyle ölmüş kıyıya vurmuşlar. Evet. Su bütün canlılara hayat verdiği gibi aynı zamanda onunla birlikte yaşamayı beceremediğiniz zaman, acemi olduğunuz zaman su sizi alt edebilir çok kolay. Suyun akışıyla beraber hayatı devam ettirmek lazım. Sadece bu su olarak değil tabii. Doğada yaşayan her türlü canlının doğanın ahengine göre hareket etmesi lazım. Yani doğa ile mücadele değil, onunla birlikte yaşamasını bilmek lazım. Kimileri de böyle erken yaşamını, canlılarda erken yaşamını kaybediyor. Ama bu da yine toprağa dönüyor. Başka bir canlıya hayat veriyor. Bakın küçük deniz anaları var burada. Aslan su kanallarını görüyor musun buradan suyun geçtiği? Bunun sayesinde dengede durmaya çalışıyor, işte, dengeli gitmeye çalışıyor. İçerisinden suyu geçirerek onunla beraber hareket ediyor. Evet. Ama herkesin bir gücü var. Dayanma gücü var. Onun üstüne çıkan herhangi bir şey de seni alt edebiliyor. Bak görüyor musun? Sen devam et. Devam. Bu martıların ön tarafında şöyle uzun bacaklı, uzun gagalı, küçük gövdeli kuşlar var. Onların aynısını Galapagos adalarında da görmüştüm. Dalgalar küçük canlıları ve balıkları, minik olan canlıları kıyıya doğru getiriyorlar. Geriye doğru giderken o suyla beraber onlar gidemeyince kumun içerisine giriyor. Yumuşamış kuma ayaklarıyla ve gagasıyla girip yakalıyor ve onu yiyor. Bakın onları takip ediyor. Dalgayı izliyor. Dalga geri çekilirken peşinden koşuyor, alıyor, devam ediyor. Gagaların boyunun uzun olmasının sebebi herhalde o.